Evet çocuklar, şimdi öğrendiklerimizle ilgili yıl, ay, hafta, günle ilgili birazcık alıştırmalar yapalım çocuklar. Burada 2020 yılının bu yılın takvimi çocuklar. Ben ayları koymadım. Takvimden ayların adını yazalım. Ve dikkatlice bakalım bir ayda kaç gün olduğunu, kaç hafta olduğunu bu takvimde de görelim çocuklar. Başlayalım. İlk ayımız hangi aydı? Ocak değil mi? Ocak. Hangi yıldı? 2020. Birinci ay. İkinci ayımız neydi? Şubat 2020. Üçüncü ayımız Mart. Mart 2020 yılıydı. Dördüncü ayımız Nisan. Beşinci ayımız Mayıs. Üzerine ayları yazıyoruz. Altıncı ayımız Haziran. Yedinci ayımız Temmuz. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz. Yedinci ayımız. Sekizinci ayımız Ağustos. Dokuzuncu ayımız Eylül. 10. ayımız Ekim. 11. ayımız Kasım. 12. ayımız yılın son ayı Aralık. Evet, bütün takvimlerde yıl yazılır. 2020. Bütün ayların üzerinde 2020 yılına ait olduğu yazılır çocuklar. 2020 yılına ait olduğu yazılır. Şimdi bakıyoruz çocuklar, biz bir ay 30 gün dedik ya çocuklar. Bakıyoruz, bazı aylar 31, bazı aylar 29, 31, 30. Bak bazı aylar 30, 31, 30, 30, 31, 29, 31, 30, 31. Bazı aylar 31, bazı aylar 29, bazı aylar 30 diye değişik olur, değişir çocuklar. Ama biz ortalama biz her zaman diyoruz ki bir ay 30 gündür.
Şimdi biz bunları çocuklar takvimde mesela hafta kaç hafta olduğunu nasıl görüyoruz? Birinci hafta, Ocak ayının birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta, şu üstteki ile alttaki birleşince dördüncü hafta. Bir ayda 4 hafta olduğunu da takvimlerden görüyoruz çocuklar. Biz şu anda hangi aydayız? Nisan ayında. Bugün ayın kaçı? Cuma günü ayın 3'ü. Bakın takvimde hemen Nisan ayını buldum. Cuma günü bak pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Üzerinde günler yazar. Altında da ayın kaçı olduğu yazar. Bugün Nisan ayının 3'ü Cuma günü. Cuma'nın C'si var burada başında görüyorsunuz çocuklar. Bugün Nisan'ın 3'ü. 3 Nisan. Takvimden 3 Nisan olduğunu gördük çocuklar. 4. aydayız. 4. ayın 3'ü. Nisan'ın 3'ünü görüyoruz çocuklar. Bu ay Nisan ayı 30 günle bitiyormuş çocuklar. Onu da gördük. Şu koyu renk olanlar koronavirüsü olmasaydı, her şey yolunda gitseydi 6, 7, 8, 9, 10. Gününü ara tatil olacaktı çocuklar. Biz her şey değişti. Biz önceden ara tatili yaptık. Şu anda uzaktan eğitime devam ediyoruz çocuklar. Nisan ayından sonra ne gelecek? Mayıs gelecek değil mi? Nisan ayından önce ne vardı çocuklar? Mart ayı vardı değil mi? Şu anda Nisan ayındayız. Şimdi Nisan. Nisan'dan sonra Mayıs. Nisan'dan önce Mart ayı. Böylece biz şarkı gibi ritim tutarak, ritmik saymaları nasıl ezberliyorduk çocuklar? Ritim tutarak şarkı söyler gibi ezberliyorduk değil mi? Daha kolay oluyor. Şimdi siz de evde mevsimlerle ilgili kendiniz şarkı besteleyebilirsiniz örneğin. Videolarınızı bekliyorum çocuklar. Ezberlerken sırayı bozmadan ritim tutarak bir yılda 12 ay olduğunu, mevsim, yıl, ayları öğrenebilirsiniz. Sonra da mevsimleri öğreneceksiniz. Hatta bununla ilgili YouTube'da şarkılar var çocuklar. Çocuk sayfalarında. Onlara da dinleyebilirsiniz çocuklar. Şimdi birkaç örnek daha vereyim size. Bu örneği vermeden önce hatırlatma yapalım. Takvimde neler vardı çocuklar? Yıl, ay, hafta, gün vardı. Bir yılda 12 ay var. Bir ay 30 gündür. Bir ayda 4 hafta vardır. Bunları öğrendik. Şimdi tekrar hatırlattığımız gibi tablodaki boşlukları dolduralım. Evet çocuklar. Bu ay 30. Şimdi 30 Ağustos'sa Ağustos'tan önceki ay nedir? Hemen takvime bakıyoruz. Ağustos'tan önce ne vardı? Temmuz. Temmuz yazıyoruz buraya.
Ağustos'tan sonra ne gelecek? Eylül gelecek. Eylül. Bakın buraya, bu tabloda diyor ki Ağustos ayı bu aysa bir önceki ay hangi aydır? Bir sonraki ay hangi aydır? Bu örneği yaptık çocuklar, değil mi? Ana tabloya, takvime bakarak yapabilirsiniz. Şu anda tam ezberlemediğiniz için takvime bakma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Bakabilirsiniz de çocuklar. Ama zamanla ayları ezberleyince hiç takvime bakmadan, bakma ihtiyacı hissetmeden siz zaten önceki ve sonraki ayları bulabilirsiniz. Mesela Ekim ayı. Şu anda Ekim ayıysa Ekim ayının öncesi ne? Bakıyoruz, Ekim'in öncesi ne? Eylül. Eylül ayı. Ekim ayının sonrası ne? Ekim ayının sonrası Kasım. Bu arada arkadaşınız Kasım'a da merhaba diyorum. Evet, şu anda Kasım ayındayız. Kasım'dan önce ne vardı? Kasım ayını hemen bulalım. Önce ne vardı? Ekim. Ekim ayı vardı. Kasım'dan sonra ne gelecek? Kasım'dan sonra ne gelecek? Yılın son ayı Aralık. Evet, böylece diğer örnekleri de dolduracağız çocuklar. Haziran. Haziran'dan bir önceki ay neydi? Bakıyoruz hemen, Haziran'ı bulalım. Bulalım Haziran'ı bulalım. Haziran'dan bir önceki ay neymiş? Mayıs. Mayıs'ı yazıyoruz buraya. Haziran'dan sonra ne gelecek? Temmuz. Gördük mü çocuklar? Ne kadar kolay olduğunu 12 ayı sırayla ezberlediğinizde daha kolay yapacaksınız. Evet çocuklar, Nisan ayından bir önceki ay neydi? Nisan ayından bir önceki ay Mart. Peki Nisan'dan sonra hangi ay gelecek? Nisan'dan sonra hangi ay gelir? Nisan, Mayıs gelir. Yazdık. Peki Mart ayına göre yapalım. Mart ayından önce ne var? Mart ayından Mart'ı bulalım. Mart ayından önce ne vardı? Şubat. Şubat'ı yazıyoruz buraya. Mart ayından sonra ne var çocuklar? Nisan. Nisan'ı yazıyoruz buraya. Şimdi geldik Ocak ayına. Ocak'tan önce ne vardı? Ocak'tan önce ne vardı? Tabii ki Ocak'tan önce eski Aralık var. Eski yılın aralığı. Aralık. Ocak'tan sonra ne gelir? Şubat.
Şimdi Şubat'ı yapalım. Şubat'tan önce ne var? Ocak vardı. Ocak. Şubat'tan sonra ne gelecek? Mart. Mart gelecek. Mayıs'ı yapalım. Mayıs ayından önce ne vardı? Mayıs ayından önce Nisan vardı. Nisan. 23 Nisan'dan aklımıza gelsin. Nisan, Mayıs. Mayıs'tan sonra ne var? Haziran. Evet, bu tabloyu böyle tamamladık çocuklar. Yine aynı şekilde bunları ben WhatsApp'tan size fotokopi ile göndereceğim. Siz evde bu örnekleri siz de evde defterinize yapacaksınız çocuklar. Tablodaki boş yerleri dolduralım. Evet. Aynı şekilde Eylül mesela Eylül ayını vermiş ama bir sonraki ayı vermiş. Bu ay vermemiş. Önceki ayı da vermemiş. Biz bulacağız çocuklar. Zaten bir tanesi bilindikten sonra diğerlerini de bulmak kolay. Eylül ayı bir sonraki ay. Eylül ayı bir sonraki aysa bu hangi ay? Eylül'ün önünde ne vardı çocuklar? Eylül, Ağustos vardı değil mi? O zaman bu ay Ağustos demek ki. Peki Ağustos'tan önceki ay neymiş? Temmuz. Anladınız mı? Şimdi bir sonraki ay verilmiş ama bu ay verilmemiş. Önceki ay bu aydan önceki ay da verilmemiş. Biz şimdi geri geri giderek bu ayı ve önceki ayı bulabiliyoruz çocuklar. Bir sonraki ay Eylül ise bu ay Ağustos demektir. Bak, bir sonraki ay Eylül ise bu ay Ağustos demektir. Ağustos'tan önceki ay ne demektir? Temmuz demektir. Şimdi bu kolay. Şu ay Ekim. Ekim ise bu ay Ekim. Bir sonraki ay ne olur? Kasım. Peki Ekim'den önce ay hangisiydi? Ekim'den önceki hangi ay vardı? Ekim'den önce Eylül. Eylül, Ekim, Kasım. Şimdi Kasım. Bu ay Kasım. Bak bu ay Kasım'mış. Kasım'dan sonraki ay ne olur? Kasım'dan sonraki ay ne olur? Son ay olan Aralık olur. Aralık. Peki Kasım'dan önce ne vardı? Kasım'dan önce ne vardı? Ekim. Ekim ayı vardı. Değil mi? Şimdi bu sefer de hangisi verilmiş? Önceki ay verilmiş ama bize bu ay hangisi verilmemiş? Sonraki ay da verilmemiş. Sırayla gidelim. Önceki ay Haziransa bu ay nedir? Haziran. Haziran'dan sonra ne gelir aklımızda? Temmuz gelir değil mi? O zaman bu ay Temmuz'dur. Çocuklar, bu ay Temmuz ise bir sonraki ay nedir? Temmuz'dan sonra ne gelir? Ağustos olur. Ağustos olur.
Evet çocuklar, tablo doldurmak nasıl çocuklar? Mantığımızı kullanırsak ve dikkatli olursak ve ayları da sırayla bilebilirsek tabloyu doldurmakta hiçbir sıkıntı yok çocuklar. Evet, şimdi geçiyoruz diğer soruya. Bu ay Nisan ayı ise, <clears throat> bu ay Nisan ayı ise bir sonraki ay ne olur? Nisan'dan sonra ne gelir? Mayıs. Mayıs ayı gelir. Peki bu ay Nisan ayı ise Nisan'dan önce ne vardı? Nisan'dan önce ne vardı? Mart vardı değil mi? Mart. Çünkü Mart, Nisan, Mayıs sırayla gidiyordu değil mi? Evet. Önceki ve sonraki ayları bulmak bu kadar kolay çocuklar. Yine dikkatli olacağız. Bir sonraki ay Ağustos ise şu ay hangi ay olur? Şu anki ay. Ağustos'tan önce ne vardı? Temmuz. Çocuklar şu anda Temmuz ayında isek Temmuz'dan önce ne vardı? Haziran. Haziran'ı yazacağız çocuklar. Yazdık. Evet çocuklar. Şimdi geçiyoruz alttaki soruya. Bu ay Mayıs ayı ise Mayıs'tan sonra ne gelir? Mayıs'tan sonra sırayla sayalım. Mart, Nisan, Mayıs. Mayıs'tan sonra ne gelir? Haziran. O zaman buraya ne yazıyoruz? Haziran yazıyoruz çocuklar. Peki bu ay Mayıs ise Mayıs'tan önceki ay neydi? Mayıs'tan önceki ay neydi? Nisan. Çünkü Nisan, Mayıs, Haziran sırayla ezberlediğimizde çocuklar. Evet, şimdi geçtik alttaki soruya. Önceki ay Aralık ise, önceki geçen ay Aralık ise bu ay hangi aydır? Ocak. Şu anda Ocak ayıdır. Önceki ay Aralık ise bu ay Ocak. Yani yeni yıla girdik. Yeni ay. Yılın ilk ayı. Ocaktan sonra ne gelir? Sonraki ay nedir? Ocak, Şubat. O zaman buraya Şubat yazıyoruz. Bakın çocuklar. Ortadakiler şu anki ay. Sağ taraftakiler bir sonraki ay. Sol taraftakiler bir önceki ay. Sıralamayı görüyor musunuz? Başlığına bakın. Önceki aylar buraya yazılmış. Bu aylar bu ay yani şu anki aylar buraya yazılmış. Bir sonraki aylar da alt alta buraya yazılmış çocuklar. Geldik son soruya. Evet çocuklar. Bu ay yani şu anki ayımız Temmuz'sa Temmuz'dan sonra ne gelir? Ağustos.
Ağustos'u gördük. Temmuz'dan sonra ne gelir? Temmuz'dan sonra Ağustos gelir. Temmuz'dan önce ne vardı? Haziran. Çünkü sıralarken ne diyorduk? Haziran, Temmuz, Ağustos. Haziran, Temmuz, Ağustos. Evet çocuklar, bu örnekleri de bitirdik. Bir sonraki çalışmalarda görüşmek dileğiyle.